Bursa Kalite Derneği tarafından yirmi altı Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde Almira Otel'de gerçekleşen ödül töreninde Yıldırım Meslekî ve Teknik Anadolu Lisesi, E F Q M modeli standartlarında üstün performanslı kurum olma özelliği gösterdiği için başarı ödülüne layık görüldü.
yirmi beş yirmi altı Kasım'da Kalder'de bir eğitim aldık. Eğitimden sonra rapor sürecimiz başladı. Ee, zorlu bir süreçti. Bitirdik, teslim ettik. Değerlendirmeyi de başarıyla geçirdik. İnşallah bu akşam da karşılığını ödülle alırız.
Yani çünkü bisiklet özgürlüktür. Ya bilenler bilir.
Sinema, dizi ve tiyatro oyuncusu Turgay Tanülkü'nün konuk olduğu Kalite ve Başarı Sempozyumu'nun ardından gerçekleşen ödül gecesinde Balık Ayhan ismiyle tanınan ünlü müzisyen şarkıcı Ayhan Küçükboyacı da sahne aldı.
Ama cezaevinde daha büyük bir özgürlük. Çünkü mafyalar
Bursa Kalite Başarı Ödülü.
Yıldırım Meslekî ve Teknik Anadolu Lisesi adına ödül alan okul müdürü Ömer Yılmaz, yaklaşık üç senedir kurumu E F Q M standartlarına getirmek için çalıştık. E F Q M politikasının da dediği gibi liderlikle yönetilen kurumlarda her zaman kaliteli işler ortaya çıkar. Her paydaş kurumu daha da ileri taşımak için çabalar. Biz de birken damla, birlikteyken okyanusuz dedik ve Yıldırım Meslekî ve Teknik Anadolu Lisesi'ni her anlamda zirveye taşımak için çalıştık ve bunu paydaşlarımızla birlikte yaptık. Aldığımız mükemmellik ödülü de bunu ne kadar iyi yaptığımızın bir göstergesidir dedi.
Ödül aldığımız için çok mutluyuz gerçekten. Çünkü büyük bir emek, büyük bir çaba vardı. Hem E F Q M ekibi olarak hem okul olarak öyle diğer arkadaşlar, öğretmenler, okul idaremiz, öğrenciler hep beraber bu ödülü aldık, kazandık. Yani sadece ekip olarak değil. O yüzden çok mutluyuz. Okulumuza bir değer daha kattık. İnşallah daha da ileriye gideceğiz okul olarak.
Bursa Almira Otel'de gerçekleşen ödül törenine birçok marka temsilcisi ve dernek üyesi katıldı.